Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyalı yazmaların nasıl ütülendiğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyamı tersine çeviriyorum. Düzünden ütü yapılmaz arkadaşlar iğne oyasına. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yazmamı tersine çevirdim. Ütümü de ayarladım arkadaşlar. Ben maksimum yükseklikte ütülüyorum. Çünkü ütüm çok ısıtmıyor. Şu şekilde. Ütümü oyamın üzerine bastırarak ütülüyorum. Ütümü çok geri doğru şey yapmıyorum arkadaşlar. İttirmiyorum çünkü oyamın sünmesini istemiyorum. Mümkün olduğunca bu şekilde basıp çekiyorum ütümü. Ve bir kenarını ütüledim. Hemen diğer kenarımı da ütülemek için yazmamı düzeltiyorum. Tersten ütülediğiniz zaman oyalarınız kalıp gibi kalıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulmaz. Makinede dahi yıkasanız yine de kalıp gibi durur. İsterseniz üzerine sabunlu bir tülbent serip o şekilde de ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben ona gerek duymuyorum. Bu şekilde de gayet güzel açılıyor oyamız.
Yazmamın dört kenarında ütüledikten sonra arkadaşlar şu şekilde yazmamı da ütülüyorum. Ve yazmamı da aynı şekilde tersten ütüledim arkadaşlar. Ve artık yazmamı düzgün bir şekilde katlıyorum. Gördüğünüz gibi oyamda kalıp gibi oldu arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen.